Arkadaşlar selamünaleyküm. Yok. Hayırlı olsun. Bismillah diyorsunuz yani. Hadi bakalım. Var mı yaramaz bir şey? Özlemişsiniz de sahaları siz şimdi. Allah'ın izniyle yani bugüne kadar size mahcup olmadık. Bundan sonra da olmayız. Yeter ki siz oynayın. Yani şu kulübü bir yere taşıyabilirsek ne mutlu bize. Belki 15-20 gün içerisinde tesisler de netleşmiş olacak. Yani bence Tekirdağ Trakya'nın en güzel tesisini yapıyoruz. Hazırlık onun projesi 3 aşağı 5 yukarı toparladık. Kumbağ sahilde 10 numara. Yazın denize girebileceğiniz, kışın da temiz hava, bol oksijen yapabileceğiniz bir yer geliyor. İnşallah bir aksilik olmazsa. Yani önümüzdeki yıl çok daha farklı olacak. İnşallah çoğunuz da devam eder. İnşallah lige çıkmış bir takım olarak belki devam eder tesislerimizde. Güveniyorum, Allah yardımcınız olsun. Bugüne kadar bizi mahcup etmediniz. İnşallah bundan sonra da etmeyeceksiniz yani. Allah yardımcınız olsun. Sağlık sıhhat versin. Gerisi yalan. Her şey şampiyonluk değil elbette. Yani böyle bir, yani o kadar da hırs olmanın bir anlamı yok. Biz üstümüze düşeni yapacağız. Takdir Allah'tan yani. Allah yardımcınız olsun. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah bu şehri iyi yere hep birlikte taşıyacağız diyorum.
Başkanım eğer şampiyon olursa ne söyleyeceksiniz?
Şampiyon olursa biz ek kullanmıyoruz. Sağ kısmı yok bizde yani. Allah nasip ederse biz şampiyon olacağız diye uğraşıyoruz. Daha iyi, daha güzel bir sportif aktivite gençlerimizi alttan ekip yetiştirebileceğimiz sistem benim için önemli. Tekirdağ Spor elbette önemli ama ben bu gençlerin altından onların abilik yaparak yetiştirebileceği bir sistem kurabilirsek ki bunu da başaracağız. Belki birkaç ay içerisinde netleşecek ki hafta sonu bununla ilgili görüşmelerimiz var. Başarabilirsek şehir sadece futbolla değil, belki de bunun çok örnekleri de var. Yani diğer branşlarda da ama futbolda iddialı olabileceğimiz, adeta bir fabrika gibi buradan gençleri yetiştirerek böyle iyi kulüplere gönderebileceğimiz bir altyapı kurabilirsek işte o zaman bazı şeyler oturur. Yoksa top maç oynuyorsun elbette. Yani seyirci geliyor, keyifli, hoş. Ama bunun benim açımdan tek başına bir önemi yok. Önemli olan Tekirdağ gençlerini, Süleymanpaşa gençlerini buna alıştırabilmek, yetiştirebilmek, diğer branşlarda da iddialı hale getirebilmek. Bu sene içerisinde 30 tane saha yapıyoruz. Şakası yok arkadaşlar. Bunun birçoğu da yarı olimpik tarzda. Yani şehrin birçok noktasında artık daha rahat, yani şu anda sadece Namık Kemal'de siz idman yapabiliyorsunuz. Ama bunun gibi, bunun yarı olimpiğinde diyelim en azından 10 tane sahamız olabilecek. Değişik değişik mahallelerde. <clears throat> Küçüklere de koyarsak 30 tane. Yani sporla bazı şeyleri aşabileceğimizi ben inanıyorum. Bunlar da inşallah bu kardeşlerim de öncü olacaklar. İnanıyorum Allah'ın izniyle. Ayağınız kaza bela görmesin. Sağlığınız yerinde olsun. Gerisi kolay Allah'ın izniyle. Bir daha.
3 ay ara verdik spora, futbola. Tekrar inşallah bugün ayın 18'inde antrenmanlara başladık. Önümüzde bir ay var. Bir ay gibi bir sürede takımımız tekrar eski kıvamına gelecek. İnşallah ondan sonra da 4 maçımız var. Sırasıyla o maçları almayı arzu ediyoruz, hedefliyoruz.
Başkanım, Tekirdağ'ın arzuladığı bir şey vardı. Belediye başkanı desteği. İlk antrenman dahi belediye başkanımız buradaydı. Ne söyleyeceksiniz?
Belediye başkanımız her gün burada. Gelemediği günlerde de kalbi burada. Gelmek istiyor. Yani Tekirdağspor'un her zaman yanında olduğunu her zaman her yerde gösteriyor belediye başkanımız. Sağ olsun.
Başkanım, başka bir konu, Tekirdağ Spor Store malzemelerini arttırdı. Kaliteli, modern şeyler var artık.
O kadar yüksek kaliteli malzemeler yaptık ki inanın 1-2 gündür satışa başladık internet üzerinden. Şapkası, forması, eşofmanı, şortlu vesaire. Yani dünyanın en kaliteli, orijinal kalitesinden formalarımızı getirdik. Spor severlerin hizmetine sunduk.